K T M bin iki yüz doksan Super Duke'le beraberiz. İspanya'ya, Marbella'ya geldik sırf bu test için. Bu motor bin iki yüz doksan diye geçiyor adı ama aslında bin üç yüz C C ve arka lastikte yüz altmış beş beygir. Tabii insan biraz endişeleniyor. Şimdi yüz altmış beş beygir çıplak motor, hani iki yüz kilo falan, harrt Allah kafama geçecek. Bir de şöyle bir durum var. Bunu yapan şirket ruh hastası. Şirketin pazarlama müdürüyle burada teste çıktık. İşte bize rehberlik ediyor böyle. Mülayim bir adam zannedersin pazarlama müdürünü. Böyle yüz kırkla giderken teker yapıyor yanımızda. Şimdi düşünüyorum, ülkemiz şartlarında veya işte Japon bir şirketin böyle pazarlama müdürü bizi tura çıkaracak bir motor tanıtımında yanımızda teker yapacak falan. Bir değişik yani, pek olacak iş değil ama bunlar böyle bütün şirket motora biniyor K T M'nin tamamı. Bu kadar cesur hareketler, bu kadar böyle safkan motosiklet, böyle viraja girdin mi titreşimi hissetmen, o böyle kayıyor mu kaymıyor anlaman, böyle frene basınca böyle alnına toplanan kan falan, bunlar eskiden doksanlarda Japon motosikletlerinde vardı bu safkan motosiklet hissi.
iki binlerdeki Japon motorlarında da superbike'larda devam ediyor. Ama bu çıplak bir superbike değil. Bu böyle tasarlanmış. Çıplak olmak üzere. Baştan sıfırdan. Hani normalde çıplak motor nasıldır? Motor bloğu yarıştan gelme, şasisi yarıştan gelme, elbisesini soyduk biz bunu çıplak yaptık. Bu öyle değil abi. Bu böyle tasarlanmış. Bu sene boyunca K T M bir sürü motosiklet çıkardı piyasaya. Çoğunun lansmanına gittik. Nefis. Fakat bu ürünle, bu motorla, ürün demeyeceğim, ürün iğrenç tabii. Bu motorla K T M diyor ki ben artık sokak motoru üreticisiyim aga. Ben sokak piyasasındayım. Zaten bize gösterdikleri rakamlarda da eskisi gibi K T M bir offroad şirketidir. Arada sokak motoru da yapıyoruz değil. Artık yüzde elli yüzde elli bir seviyeye geldi. yüzde elli sokağa yapıyoruz, yüzde elli offroad'a, araziye motosiklet üretiyoruz diyorlar. Hakikaten çok acayip bir şey. Bunu denemeniz lazım. Bir de şu tufa var. Bu motorla beraber yeni çıkmış bir lastik. Dunlop'un Sport Smart iki diye bir şey. Bir lastik. Ben lastiği beğenemedim. Dunlop'la çok aram da olmadı şimdiye kadar zaten. Bunlar üstelik de önde tek hamurlu, arkada çift hamurlu bir lastik yapmışlar. Ya çok randıman alamadım. Önde bir böyle bir gezmeler falan hissettim ilk viraj girişinde. Bunu burada anlattım, dediler ki olmaz lan öyle şey. Ben dedim hani ben çok iyi sürücü değilim aga, bazen viraj ortasında gazı kapattım mıydı? Önden gitmemesi lazım, önden bırakmaması lazım. Yani tırsar insan bazen viraj ortasında yapmaması gereken bir şey, gazı kapatır, kaymaması lazım. Bunda o hissi bulamadım dedim. Çok inanmadılar bana. Ama pistte tabii ki tutuyor. Fakat pistte her lastik tutar. Pist ölçü değil. Sokakta böyle bir fıt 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 fıt. Aa önü önü daldı, önü daldı falan. Onlar biraz beni korkuttu. Dolayısıyla ülkemiz şartlarına gelince belki lastiği değiştirmeniz gerekecek. Böyle bir durum. Ben o Sport Smart'lara zaten Sport Idiot diyordum. Bunu sürerken böyle dağ yollarında tek başıma gazı açmışım böyle. Kaskın içinde böyle Cüneyt Arkın filmlerinin kötü Bizans askerleri vardır. Onlar gibi gülüyorum. <laughs> <laughs> Böyle içimdeki hayvan bununla çıktı. Zaten bütün reklamlarında da canavarı saldık, canavar hapishaneden kaçtı falan diyorlardı. Hakikaten sadece bu canavar dışarı çıkmamış, insanın içindeki canavar da çıkıyor dışarı. Yani bunu garanti ediyorum. Ta ki racing versiyonunu sürene kadar. Bak bunun bir de racing versiyonu var. Hani bu seksi ve hoş bir kadın. Çok hani hoş beş olduk, tam gidiyoruz. Hop oradan bir tane mini etekli kız kardeşi çıkıyor başka odadan. Aklı orada kalıyor insanın. Sonra onu da sürdük. Pistte sürdüm onu sırf. O da bambaşka bir şeymiş. Elbette yani çok beğeneceğim bir motosiklet. Benim kafamda olan insanlara da çok hitap edecek bir motosiklettir. Deli gidiyor, deli duruyor, deli viraja giriyor. Bütün isteklerim var. Tuhaf bir şekilde selesi normalde Duke serisinde alıştığımız o böyle öne kaykılır. İnsan sürekli öne kayar ya böyle. Bir şeyler ezilir falan. Bunda öyle değil aga. Bunda seleyi nasıl yapmışsa düz yapmış. Bunu çok iyi çözmüş. Ben çok beğendim. Dua edelim fiyatı çok yüksek olmasın. Ee, bir sürü detaylar var bahsedilebilecek. İşte gösterge tablosu bin yüz doksanlı aynı. Kumandalar aynı. İşte A B S'si var, çekiş kontrolü var, şusu var, busu var. Ayrıca bin bir aksesuarı var. Böyle aksesuar kataloğu var. Bunu böyle bezeyebiliyorsun kendi zevkine göre. Çok nefis. Ülkemize gelir gelmez deneyin. Görüşmek üzere.